Ödevlerini yaptın mı? Nasıl çalıştın bana göstermek ister misin? Dudaklarını uzat. Aynaya bakarak dudaklarını şekildeki gibi yapalım. Dudaklarını kapat. Hmm, çok güzel. Alt dudağımızı ısıralım. Alt dudağımız neresi bana göstermek ister misin? Evet, aynaya göster bakalım. Çok güzel. Aferin. Güçlü üflemek nasıl bir şey? Göster bize. Daha güçlü üflemek nasıl bir şey? Onu da göster. Bakıyorum. Aferin sana. Öğrencimizin buraya geliş sebebi bazı harfleri çıkartmada problem yaşamasıdır. Öğrencimizle harf testi yaptıktan sonra hangi harf üzerinde öncelikli olarak çalışmamızı belirledik. Harfler üzerinde çalışma yaşı şu şekildedir. Her harfin belli bir yaş kategorisi vardır ama özellikle R harfi sona bırakılması gereken bir harftir. Çünkü gırtlak sesi olduğu için zor çıkartılır. Okul çağına kadar, yani bir ve ikinci sınıfa kadar maksimum beklenebilir ama çocuğun potansiyeli çıkartmaya uygunsa ve bunun öncesindeki harfler de çıkmışsa denenmesinde hiçbir sakınca yoktur. Şimdi aynaya bakalım. Aynamıza bakalım. Kendini görebiliyor musun? Gülümse bakalım. Gülümse. Çok güzel. Dilini yukarı değdiriyoruz. Ra.
Ra.
Bir daha, çok güzel. Ben sadece elimle sana yardım ediyorum. Dilini yukarı götürmene yardım ediyorum. Ra.
Ra.
Bir daha yapalım. Ra.
Ra.
Aferin sana. Şimdi diğerine geçelim. R.
Ye.
Yukarı. R.
Ye.
Çok güzel. Ve çalıştığımız harf. Gidelim parmağına. Hop. Evet. Buradan gel. Hop. Evet.